İşletmesini açmak üzere bir araya toplandık. Her birerleriniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bu girişimci kardeşlerimizi de tebrik ediyorum. Aramızda Arifiye Belediye Başkanımız İsmail abimiz, İsmail Karakullukçu abimiz var. Hayırlı uğurlu olsun diyeceğiz. Duamızı da yapacağız. Bundan önce de tabii bu böyle muhteşem işletmelerin açılması Erenlere değer katacaktır. Erenlere her zaman söylediğim gibi artık biz Erenler'de her gün açılış yapmak istiyoruz. Geçen bir açılışını yaptık. Bugün de açıyoruz. İnşallah bunun devamı gelecek. Erenler gelişime açık bir ilçemiz. Erenler Sakarya'mızın vitrini olması gereken bir konumda. Erenler her türlü işletmelerin yapılabileceği, yatırımcıların gelip burada yatırım yapabileceği alan, bakir alandır. Bütün yatırımcıları da Erenler'e sizin vasıtanızla da davet ediyorum burada. Ben değerli abimiz, büyüğümüz İsmail abiye mikrofonu bırakıyorum. Duygu ve düşüncelerinizi alalım İsmail abi. Buyurun.
Evet, değerli Erenler Belediye Başkanım, değerli Erenlerli hemşehrilerimiz, Quzinem'in açılışına hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. İnşallah bu işletme hem Erenlerimize hem de açan iki ortağa uzun ömürlü, inşallah torunlarına kadar gidecek bir zincir kuruluşu haline gelir diyorum. Helalinden kendilerine bol bol kazançlar diliyorum. Hem Erenlere hem ailelerin kendilerine hayırlı ve uğurlu olması diliyor. Hepinize saygılar sunuyorum ve mikrofonu tekrar Erenler Belediye Başkanımıza sunuyorum efendim.
Değerli dostlar, ben de şimdi hocalık da var. Ben imamlık da yaptım. Bunu gururla söylüyorum. Diyanet'te 18 yıl çalıştım. Şimdi duayı da bize bıraktılar. Ben duayı yapacağım. Ondan sonra makasları bakalım kesip kesmediğine ona göre kontrolünü yapacağız. Amin. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmain. Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Esselatu vesselamu aleyke ya seyyidel evvelin vel ahirin. Ya Rabbi, şu anda açılışını yapmak üzere toplandığımız Quzine'm işletmesinin hayırlı uğurlu eyle ya Rabbi. Bu genç girişimci kardeşlerimizin bu ortaklıklarını sen uzun süreli eyle ya Rabbi. İlahi, bu işletmeyi her türlü sıkıntılardan, Belalardan, musibetlerden, dış etkenlerden, gıybetlerden, iftiralardan, her türlü olumsuzluklardan koru Ya Rabbi. İlahi Ya Rabbel Alemin. Hayırlı kazançlar, hayırlı rızıklar nasip eyle. Helalinden kazanmayı bu kardeşlerimize nasip eyle. Bu kardeşlerimize de bu işletmeleri açtıkları gibi yine İsmail Başkanımızın da dediği gibi birinci, ikinci, üçüncü böyle zincirlerini de yapmayı ve ticaretlerini genişletmeyi nasip eyle Ya Rabbi. Erenlerimize de böyle işletmelerin çok olması için böyle girişimcilerin böyle girişimler yapmasını nasip eyle Ya Rabbi. Tüm geçmişlerimize rahmet olsun, şehitlerimize rahmet olsun. Bir Fatiha, bir üç İhlas okuyalım. El Fatiha.
Arkadaşlar şu kamyona bir yol verelim ya.
Evet, hayırlı uğurlu olsun. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah, Bismillah. Hayırlı uğurlu olsun.
Hayırlı olsun bakalım. Buyurun, buyurun.
Lütfen başkanım.
Buyurun, buyurun.